Bursa'nın kalbinde, geçmiş ile geleceğin ince bir işçilikle buluştuğu bir atölyede, naht sanatının yaşayan ustalarından Ahmet Uslu, yeni bir eserini tamamlamaya hazırlanıyor. Naht, Osmanlı'dan günümüze uzanan, sabırla, sevgiyle ve ustalıkla işlenen bir sanat. Ve bu sanatın günümüzdeki temsilcilerinden biri Ahmet Uslu. Bugün Ahmet Usta, kısa süre önce atölyesine kazandırdığı Strong marka mikromotor ile haftalardır üzerinde çalıştığı naht tablonun tesviye aşamasını tamamlıyor. Tesviye, naht sanatında sabrın son imtihanı. En küçük hataya yer yok. Yüzeyin pürüzsüz, çizgilerin net ve derinliklerin dengeli olması gerekiyor. Yeni mikromotoru sayesinde hem detaylara daha rahat ulaşabiliyor, hem de çalışma süresi daha verimli hale geliyor. Ahmet Uslu'nun ustalığı sadece el maharetiyle sınırlı değil. Kullandığı araçların gücünü deneyimiyle birleştirerek ahşaba adeta ruh veriyor. Her bir hat çizgisi, her bir oyma onun iç dünyasından izler taşıyor. Yıllarını bu sanata adamış olan Ahmet Uslu için her tablo bir dua, her işlem bir tefekkür. Teknolojinin sunduğu imkanları sanatla buluşturmak onun için bir tercih değil, bir gereklilik. Strong marka mikromotorun güçlü yapısı, düşük titreşimli çalışma özelliği ve hassas ucu sayesinde naht sanatında yeni bir dönem başlıyor diyebiliriz. Naht, sadece bir süsleme değil, bir sabır yolculuğu, bir gönül işçiliği ve Ahmet Uslu gibi ustalar sayesinde bu kadim sanat hem korunuyor hem de geleceğe taşınıyor.